Bugün Kürt siyasetinin önemli figürlerinden birine, Mehdi Zana'ya biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Hatta yakın zamanda Ocak 2023'te hakkında böyle asılsız bir vefat haberi çıkmıştı, belki hatırlarsınız. Bu vesileyle hayatına, mücadelesine tekrar bir göz atalım dedik.
İyi olur.
Elimizde Rudaw'dan bir haber var, bir de çeşitli biyografik notlar. Amacımız hani Zana kimdir, siyasi yolculuğu neydi, o meşhur Diyarbakır Belediye Başkanlığı dönemi neden önemliydi ve Kürt siyasi tarihinde nasıl bir yere sahip, bunları sizin için biraz daha netleştirmek.
Tabii.
Hadi o zaman Zana'nın hikayesine şöyle bir girelim isterseniz.
Mehdi Zana'yı konuşmak bence de önemli. Çünkü yani asıl ilginç olan nokta belki de şu. Zana, yerel yönetimi yani belediyeyi Kürt kimliğinin kamusal alanda ifadesi için bir birincil politik bir alan olarak kullanan ilk isimlerden biri sayılabilir.
Evet, bu çok kritik.
Bu o dönem için yani neredeyse devrimci bir adımdı diyebiliriz. Sonraki Kürt siyasi hareketlerinin yerel yönetimlere neden bu kadar odaklandığını anlamak için de size iyi bir başlangıç noktası sunuyor aslında.
Doğru.
Hayatının tabii zorluklarla dolu olması, uzun hapis yılları, işkenceler ama direncini koruması da var işin içinde.
Bir de tabii Leyla Zana'nın eşi olması boyutu var.
Evet, o da ayrı bir katman ekliyor hikayeye. Ama temelde Kürt halkının hakları ve özellikle dili için verdiği mücadele bütün hayatını şekillendirmiş görünüyor.
Zana, 1940 Diyarbakır, Silvan doğumlu. Şey dikkatimi çekti, soyadını Bileci'den Kürtçe bilen, bilgi anlamına gelen Zana'ya çevirmesi, bu bile başlı başına bir mesaj aslında, değil mi?
Kesinlikle. Kimlik konusundaki tavrının erken bir göstergesi bu. Genç yaşta siyasete giriyor zaten. Türkiye İşçi Partisi yani TİP'in Silvan İlçe Örgütü'nü kuruyor, başkanlığını yapıyor. Sonra Devrimci Doğu Kültür Ocakları, DDKO içinde yöneticilik.
O dönemin siyasi atmosferi içinde aktif yani.
Aynen öyle. Yani bu soyadı değişikliği meselesi ve TİP ile DDKO'daki rolleri onun 60'lar 70'ler Türkiye'sinde Kürt meselesine nasıl yaklaştığını, aktivizminin nasıl şekillendiğini gösteriyor bize. Kendi kimliğini sahiplenme ve bunu politik alana taşıma çabası en başından beri var.
Ve sonra o dönüm noktası 1977 ya da 78'de bağımsız aday olarak Diyarbakır Belediye Başkanı seçiliyor.
Evet, bu çok önemli bir an.
Kaynaklarda şey yazıyor, belediye içi yazışmalarda Kürtçe'ye yer vermesi, sokak isimlerini değiştirme gibi girişimleri olmuş, belediye hizmetlerinde kültürel konulara dikkat etmiş, bu yüzden de sık sık Kürt belediyeciliğinin öncüsü deniyor.
Deniyor, evet. Bu adımlar o dönemin koşullarında oldukça radikal ve cesurcaydı.
Öncü tanımı belki biraz tartışmalı olabilir. Hani bazı yorumcular etkinin daha çok sembolik olduğunu, asıl değişimin daha sonra geldiğini söyler ama
Ama yine de bir ilk.
tabii Zana'nın o dönemki cesareti ve vizyonu yadsınamaz. Yönetimi halkla doğrudan buluşturma çabası, yani bir nevi aşağıdan yönetim denemesi gibiydi bu. Temeldeki amaç Kürt kimliğini kamusal alanda görünür kılmaktı.
Ancak bu belediye başkanlığı dönemi çok uzun sürmüyor. 12 Eylül 1980 darbesiyle her şey kesiliyor.
Maalesef.
Görevden alınıyor, tutuklanıyor ve hayatının farklı dönemlerinde, kesintili de olsa toplamda 16 yıla yakın bir hapis hayatı var. Diyarbakır, Aydın, Afyon, Eskişehir, farklı cezaevleri.
Özellikle de Amed, yani Diyarbakır cezaevi. Orası o dönem bir simgeydi zaten, olumsuz anlamda.
Evet, kaynaklarda oradaki ağır işkencelerden bahsediliyor. Elektrik verme, falaka, açlık, susuzluk, uykusuz bırakma, aşağılama. İnsanın gerçekten kanı donuyor okurken.
Kesinlikle. Diyarbakır cezaevinin o yıllardaki kötü şöhretini unutmamak lazım. Zana'nın oradaki direnişi, hani başımı eğmedim sözüyle özetlenen duruşu bu yüzden çok önemli.
Hatta o dönemde yazdığı notlar, mektuplar falan.
Evet. Sonradan Bekle Diyarbakır, Vahşetin Günlüğü gibi kitaplara dönüştü bunlar. İnsan şunu düşünüyor tabii. Böylesi korkunç koşullar altında nasıl ayakta kalabildi, nasıl direnebildi ve hatta düşüncelerini dışarıya aktarmayı nasıl başardı? Çok etkileyici.
Zana'nın özellikle dil konusundaki tutumu çok net. Şöyle sözleri var. Ben Kürdüm, halkım Kürtçe konuşuyor, ben de Kürtçe konuşacağım, dilim halkımın onurudur.
Çok net bir ifade. Halkının varlığının kabulü, onuru, eşit yurttaşlık hakları ve tabii dilin bu mücadeledeki merkezi rolü. Şiddeti reddedip demokratik direnişi savunduğunu görüyoruz kaynaklarda. Yani eleştirisi Türk halkına değil de daha çok devletin inkarcı, asimilasyoncu politikalarına yönelik.
Sorunu bir inkar ve asimilasyon sorunu olarak tanımlıyor yani.
Aynen öyle çerçeveliyor.
Hapisten çıktıktan sonra bir dönem İsveç'te yaşıyor, sonra 2004'te Türkiye'ye dönüyor. Eşi Leyla Zana'nın o meclisteki Kürtçe yemin krizi ve sonrasındaki uzun hapis sürecinde de hep yanında destekçisi olmuş.
Evet, o süreçte de ismi sıkça gündeme geldi.
Hatta o başta bahsettiğimiz Ocak 2023'teki asılsız vefat haberine verdiği yanıt da ilginçti. Melekler beni koruyor, hepinizden daha sağlıklıyım gibi esprili bir şey söylemişti.
Evet, o espri bile aslında onca şeye rağmen mizahını ve direncini kaybetmediğini gösteriyor, değil mi? Yani yaşadıklara rağmen ayakta kalma biçimi de ayrıca dikkat çekici.
Özetleyecek olursak, Mehdi Zana, Kürt siyasetinin önemli sembol isimlerinden biri, Diyarbakır'ın seçilmiş ilk bağımsız sosyalist belediye başkanı.
Çok ağır bedeller ödemiş ama direnişin, özellikle de dil ve kimlik mücadelesinin tavizsiz bir savunucusu olarak öne çıkıyor. Peki tüm bunlar bugün sizin için ne ifade etmeli? Nasıl bir anlam çıkarmalıyız?
Bence Zana'nın hayatı ve mücadelesi bize özellikle iki temel şeyi düşündürüyor. Birincisi, yerel siyasetin yani belediyelerin kimlik ve hak mücadeleleri açısından ne kadar kritik, ne kadar önemli bir alan olabileceği.
Evet, yerel yönetimlerin gücü.
Aynen. İkincisi de baskı karşısında sivil ve demokratik direniş yollarını kullanma konusundaki ısrarı. Belki size şu düşünceyi bırakabiliriz. Bugün hala sıklıkla tartıştığımız azınlık hakları, kültürel kimliklerin tanınması, siyasi ifade özgürlüğü gibi konularda Zana'nın karşılaştığı türden zorluklar ve onun benimsediği mücadele yöntemleri, yani işte belediyecilik üzerinden siyaset yapma, dil haklarını savunma, demokratik direniş, bunlar günümüz koşullarında ne kadar geçerli ya da ne gibi farklı biçimlerde hala karşımıza çıkıyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.